Evet arkadaşlar, az önceki çektiğimiz futbol oyununa devam ediyoruz. Ahmet götünü sallıyor.
Ne yaptı lan o bana? At hadi.
<laughs>
Kolaydı.
Ne kolay. Oğlum oyun başlamadı. Ya kolaydı. <laughs> Gel kalem. Kolaydı.
Oğlum sen kaleci misin?
Topu aldı mı lan?
Oğlum çok uzaktan yaptık arkadaş. Kolaydı.
Kolay mıydı? <laughs> Ben de kaleciyim oğlum. Ben de kaleciyim. Ben de evladım. Ha, kolaydı. <laughs>
Bak o direkten döndü, onun ayağına gitti.
3-1. 3-1. Ben 1.
Niye?
Yo ben 2. Sen 3. <laughs> Kolaydı. <laughs> Hiç atamıyor ya.
Kolaydı. Ya bak hocam ya.
Kolaydı.
Hile atacağım. Hile.
Oğlum.
Kaledeyken elle atmak var.
Kaledeyken. Sakın şurama atayım. Aa! Aa!
Oğlum ne yaptı lan?
Orayı mı atayım? Orama atma lan. Bilerek ayağını attım ha. Yemin ederim bilerek attım. Ah, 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 ah.
Hadi at.
Ah.
Ya tek.
Hile yaptım. Hile yaptım.
O gol sayılmayacak.
Gol. Şaka lan, gol değil. Kolay da. Orama attı. Sakın şurama atayım deme. Sakın. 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 Senin ben.
Yeter artık. 10 oldu lan, 20'de bitiyor.
Oo hocam başlarım ben, gol sayılmaz ki. Ya hocam bak.
Hadi gel. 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 Gel hadi ayakla atıyorum. Gel hadi. Hadi. Hayır. Hayır gol değil. Gol değil, gol değil. <laughs> Mal.
Hayır oğlum ya. Bana ne, onlar gol değil. Görüyor musun topu?
<laughs> Kendi kalene atarsan. Kanka kendi kalemize top atarsak 100 TL geliyormuş.
Aynen.
Ya param nerede? Cuguli. Uy. O arkadaşlar şuradan sektirdim buraya geldi. Oğlum ben piçim ama sen de malsın. Aa, mal.
Ne? Mal mı?
Evet.
Bak.
Malsın. Malsın. Hadi hadi. Evet. Mal Ahmet. Mal. Mal Ahmet. Mal. Mal. Mal Ahmet.
Aşağı ben gidiyorum hocam, bu kadar da baba.